Saçım aşırı dökülüyor. Ne yapsam fayda vermedi saç dökülmesi. Saçın aşırı dökülüyorsa saç dibindeki hücreler beslenemiyor. Saç dibindeki kıl kökünü, hücreleri besleyen damarlar kıldan bin kat ince. Angstrom çapında damarlar var. Angstrom. Kıldan ince. Evet, kıldan ince olan bu damarlara nasıl ulaşacağız? Vitamin, mineral, enzim, spirulina. Spirulina, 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 spirulina. Spirulina, spirulina, spirulina. Aa, buradaymış. Spirulina iki bin çeşit enzim, doksan dört çeşit mineral, B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki, K vitamini, A vitamini, omega üç, altı, dokuz esansiyel olan ve olmayan amino asitler içerir. bir gramı beş kilo zepse ve meyve bedel. Ama sadece bu da yok. Spirulina'nın içerisinde moringa var, klorella var, üzüm çekirdeği ekstraktı var, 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 var. Güçlendiriyoruz. Geçen Ramazan vatandaş dedi ki her Ramazan'da sizden spirulina alıyorum. Ramazan'da oruç çok kolay tutuyorum, çok rahatım. Ama biraz pahalı sizin ürün diye gittim eczaneden aldım diyor. Kullandım, bir faydasını görmedim. Neden sizin spirulina çok güçlü de eczaneden aldığım spirulina o kadar güçlü değil? Neden? Neden? Çünkü burada moringa var. Efendim, klorella var. Maka var. Üzüm çekirdeği ekstraktı var. Güçlendiriyoruz. İnşaatçıyız çünkü. <laughs> İnşaatla ne ilgisi var diyeceksin. Bizim birader, yani abim, ben küçükken onun yanında çalışıyordum. Yaz tatilleri, kış tatilleri falan filan boş vakitler gidip geldim. Makarayla beş katlı bina değil mi? Altı katlı. Makarayla yukarı çimento çekilecek. elli kiloluk yükü elli kiloluk güçle çekebilirsin bir makara olursa. Makarada iki tane makara olursa sistemde yirmi beş kilo. Yarısına düşer ağırlık. yirmi beş kilodan biraz fazla ağır şey, güçle çekebilirsin çimentoyu. beş makaralı sistemde on kilodan biraz güç, fazla güçle çekebilirsin çimentoyu. Hatta yirmi makara olsa çocuk dahi, bir bebek dahi iki buçuk kiloluk bir güçle, biraz fazla güçle o yükü çekebilir. Yani makaralı sistem gibi bu bitkileri birbirine tamamlayan bitkileri birlikte kullanırsan sinerjik enerji oluşur.
Birbirini tamamlayan olacak ama. Birbirini tamamlamayan bitkilerden ürün yaparsan kaş yapındaki göz çıkarırsın. Onun için bitkileri çok iyi bileceksin. Rastgele olmaz. Bir profesör doktor Türkiye'de ne diyor? Herbalist, bitki uzmanı olduğunu söyleyen şahıs. İki bitkiden fazla bitki karıştırılmaz efendim. Niye? Çünkü bilmiyor, tanımıyor bitkiyi. Bilmediği, tanımadığı konuda konuşuyor. Laga luga boş laf konuşuyor. O boş laf konuşan adam ne diyor? Depresyona karşı pırasa, ıspanak, maydanoz, dereotu diyor. elli tane videosunu inceledim adamın. Profesör doktor, her tarafta yazıyor. Profesör doktor. <laughs> Senin gibi bin tane profesörü sağ cebimden, iki bin tane profesörü sol cebimden çıkarırım. iki bin tane profesör çıkarayım ben sana. <laughs> Senin gibi profesör. Nerede profesör, nasıl profesör olmuş bilmiyorum ama depresyona karşı pırasa ıspanak diyen dünyada tek adam. Vatandaş beni arıyor. Ya utanmıyor musunuz? İnsan sağlığıyla oynamakla. Niye, ne oldu? Ne oldu? Herkes bize teşekkür ediyor, dua ediyor. Sen beddua ediyorsun. Ne oldu? Bir yıldır diyor karnabahar yiyorum. Ne için yiyorsun? Sistit için. Mesane enfeksiyonu. E kim söyledi sana? Sen söyledin. İsim karışıklığı var. Ben öyle bir şey demem. İyi bak kim ne demiş. Aa öyle mi? Olabilir, ben unuttum. Ben unutmam. Kim ne demiş araştırıyorum. Böyle lagaluga boş konuşan çok Türkiye'de. Hatta öyle profesörler var ki, öyle laflar ediyorlar ki, Almanya'da konuşsalar bu adam insan sağlığıyla oynuyor, deli bu diye tımarhaneye atarlar. Öyle konuşanlar var. Neyse. Ne yapayım yani? Ben de doğrucu Davut gibi durmadan onlarla mı uğraşayım? Şimdi söylemesem de vebal altında kalırım. Adam bir kitap yazmış, içinde elli tane zehirli bitki. Profesör, doktor falan, kozmik, çarçurt. Ben aydınlatmasam vatandaş bilmez ki. Ak asmanın çayını şöyle iç diyor. Kara ardıcın çayını böyle iç diyor. Ölebilir insan. Almanya'da bunu kara ardıcın bir gramını bir litre alkolde çözerek bundan da damla damla alacaksın diyor. Bu kadar tehlikeli bir bitkiyi sen şöyle çayını iç, böyle çayını iç diyorsan kafada arıza var demek. Dünyadan haberin yok demek. Bunlarla da uğraşma bana kalıyor. E ben söylemesem vatandaş gitse aha kara ardıcı alsa çayını içse ölse Allah korusun. Ne oldu? Ben de vebal altındayım. Niye? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bir kötülük gördüğünde, bu kötülük mü kötülük insan sağlığıyla oynamak. Ona engel olacaksın.
Engel olmuyorsan uyaracaksın. Uyaramıyorsan buğz edeceksin ki bu da imanın en zayıfı diyor. E ben adamı gidip döveyim mi? Niye böyle yapıyorsun diye. Ona gücüm yetmez. Bu sefer suçlu duruma düşüyoruz. Dövemem yani. Dövmek istiyorum. Ağız burun kırayım. Yanlış bilgi vereyim insanlara. Salla oynuyorsun diye. Aslında dövmek lazım. <laughs> Falaka yatırmak lazım. <laughs> Onu yapamıyoruz ama aydınlatmak zorundayım. Konuşmak zorundayım. Gücümün yettiği kadarıyla. Ben işimi yapmalıyım. Sen işine bak diyor. Sen satışına bak diyor. O zaman benim onunla ne farkım kaldı ki? Ne farkım kaldı? Benim birader. Ya niye onların hakkında konuşuyorsun, sen kendi işine bak. Öyle değil. Kötülükle mücadele etmeyen kaybeder. Yarın Allah bunun hesabını sorar. Sen bu insan sağırla oynuyordu, sen bunu bildin halde açıklamadın. Ne oldu? Ben de suçlu duruma düştüm. Ben de suçlu duruma. Bu dünya fani. Açıklamak zorundayım. Kim ne derse desin. İsterse gitsin mahkemeye versin. Kimseden korkumuz yok. Doğruları söylemek zorundayım. Bana zarar olacakmış olsun.